Arkadaşlar çarpan ayırmadan güzel bir deneme sorumuz var. Hemen sorunun çözümüne bakalım. K'nın ifadesine bakarsak iki pozitif tam sayıyı toplayıp karesini alıyor. Burada iki tane tam sayımız x ve y olsun. Topladım, karesini aldım. İkinci ifade yani serine bakalım. Aynı sayılardan büyük olanın burada x y'den büyük olsun hadi. Küçük olanın karesinden eğer farkını alırsak çıkartıyor. Peki x kare eksi y kare farkını aldık, çıkarttık. K'nın bulduğu sonuç serinin bulduğu sonucun kaç katı? altı katıymış. Peki serinin bulduğu sonuca ben a diyorum. Burası da altı katı altı a olsun. Bu iki sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Peki ben burada bakın a'ların gitmesi için ne yapıyorum? Taraf tarafa oranlıyorum. Şöyle bunlar bir gitsin. Peki bundan sonra iç dış yapar isem ne gelecektir? Bakalım. X artı y'nin karesi. Peki bunu ben diğer tarafa aldım. altı tane x kare eksi y kare. iki kare farkından biz x eksi y ve x artı y olduğunu biliyoruz veya hatırlamış olduk. Peki ben burada o zaman bir tane x artı y ile bir tane x artı y'yi sadeleştirdim. Geriye kalan ifadeyi yazıyorum. X artı y eşittir altı x eksi altı y. altı y'yi ben diğer tarafa alırsam kaç oldu? yedi tane y. X'i diğer tarafa aldım beş x. O zaman şöyle diyebilir miyim? Ben burada bakın x kaçla orantılı? yedi ile, y de beş ile orantılı. X yerine yedi k, y yerine de ben beş k yazabilirim. Peki bu iki sayının toplamına bakar isek bunların toplamı kaçtır? on iki k. Yani on ikinin katı olan bir sayı olmalı. on ikinin katı olan bir sayıya bakıyorum. altı katı yetmiş iki var. Doğru cevabımız E olacaktır.